Herkese selam dostlar, ben Bahsi Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bugün borsamız oldukça pozitif bir şekilde açılmışken saat özellikle üçten dörtten sonra ciddi satışların ağırlaştığını ve son anlara doğru da gerçekten de iyi satışlar geldiğini gördük. Borsamızın dev şirketleri oldukça aşağılara düştü. Tabii pozitif ayrışan şirketler de vardı. Yine e, şimdi dostlar ben e, bugün yine sizlere bir tane hisse senedini anlatacağım. Geçtiğimiz yılda bu hisseyi anlatmıştık ve hatta biz bu hisseyi anlattığımızda on iki lira seviyelerindeydi. Bir gayrimenkul yatırım ortaklığı hissesi ve e, hemen arkasından o büyük düşüş gelmişti. Ocak'tan Mayıs ayına kadar düşüş sürecinde bu hisselerde tabii ki oldukça düşmüşlerdi. E, birkaç tane aslında böyle düşüşe denk gelip gerçekten de çok olumsuz yorumlar aldığım hisselerim olmuştu. Daha sonra bu hisse çok güzel bir şekilde yüzde yüze yakın, belki yüzde yüz primlendi ve bedelsiz bölünmeye gitti dostlar. Benim aslında burada çok üzüldüğüm bir konu var. Dün yorumlarda bir kardeşimiz yazmış ya da belki benden büyüktür. Büyükse ellerinden öpüyorum kendisinin. Şimdi şöyle yazmış. Biz Aztek e, teknolojiyi yorumladık ve aslında hiç almaya niyetim yoktu ama e, elli bin liralık aldım, inşallah dediğin gibi olur falan yazmış. Şimdi e, özellikle ben kanalımda incelediğim hisseleri, gerçekten potansiyeli olduğunu düşündüğüm hisseleri, e, güzel olduğunu düşündüğüm hisseleri kendi bilgim dahilinde sizlere anlatıyorum. Muhakkak ki Aztek'le ilgili de benim gördüğüm geleceğe yönelik e, bazı şeyler vardır, potansiyel vardır ve sizlerle paylaş, paylaşmışımdır. Mesela aslında bu değil. Benim dediğim gibi e, büyük bir ihtimalle sabırlı olunursa olacaktır. Ama e, benim takıldığım konu işte sen söyledin, sen önerdin, bu sebeple aldım. Aslında niyetim yoktu. İnşallah hani senin dediğin gibi olur falan filan gibi yorumlamalar görüyoruz. Oldukça yükselmiş bir Borsa İstanbul var T L bazında ve hani olası bir düşüş Ocak'tan Mayıs'a kadar olan olası bir düşüş gibi olmasa bile bir aylık, bir buçuk aylık, belki on beş günlük bir düşüş olsa bile oldukça birçok hisse senedi geriye çekilecektir. Benim için sorun yok. Ben e, yatırım fırsatı olarak görürüm. İnandığım hisselere yatırım yaparım. Ama böyle bir şey olduğunda işte sen önerdin, sen söyledin durumları oluyor. Aslında dostlar ben her ne kadar burada bir hisse senedini anlatıyor olsam da sizlerin e, bu kanalda uzun zamandır anlattığım gibi işte burada aşılamaya çalıştığım, öğretmeye çalıştığım E, temel analiz yöntemleriyle anlattığımız hisseleri sizlerin de sağlamasını yapıp inceleyip yatırım kararını kendiniz vermeniz lazım. E, yükselişlerde alkış, süpersin, harikasın durumları oluyor. Düşüşlerde de işte sen söyledin böyle oldu. İşte sen işte filancanın adamısın, sen böylesin, sen şöylesin demenize gerek kalmaz. Hisse senetlerini inceme, incelemeyi mutlaka öğrenmeniz gerekir dostlar. Şimdi borsa oldukça yükselirken bazı sektörler e, geride kaldı dostlar. Hani bu sektörlerde e, Borsa İstanbul'daki endeksteki gibi birçok hisse senedindeki gibi yükselişler görmedik. Bu da yine e, gayrimenkul yatırım ortaklığı hisselerinden bahsediyorum. Birçoğu çok bedava seviyelerde, piyasa değeri, defter değeri oranları, F K'ları oldukça düşük. Ama içlerinden e, benim beğendiğim bir hisse senedi. Geçtiğimiz yılda yorumlamıştık. Dediğim gibi yüzde yüz arttıktan sonra bölünmeye gitti. Şu anda da bedava seviyelerde diyebiliriz. Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şimdi dostlar ben bunu şu an söyledim, konuya giriyorum. Direkt anlatıyorum. Bu sefer bir daha söylemediğim zaman hangi hisseydi? Bir kere söyledin, hani söylemen gerekiyor falan gibi oluyor. Muhtemelen bunu söyleyen arkadaşlar videoyu kaydırıyor. Belki sıkıcı buluyor. Çok konuşuyorsun diyenler falan oluyor. Ee, videoyu kaydırıyor. Ee, oradaki hisse ismini bulmaya çalışıyor. Neden bu hisseyi anlattığımızda hiç ilgilenmiyor? Ya bilinçsiz bir şekilde ağzımızdan çıkan hisseye yatırım yapıyor. Düşerse dediğim gibi yuhallıyorlar. E, yükselirse, çok güzel yükselirse de alkışlıyorlar, takdir ediyorlar. Genel konuşmuyorum dostlar. Ee, bazı arkadaşlar gerçekten de hem bu Borsa İstanbul işine, e, borsaya, hisse senetlerine emek veriyor, araştırıyor, öğrenmeye çalışıyor. Bunlara sonuna kadar saygım var. Ama bazı arkadaşlar da dediğim gibi e, hani birilerinden bir şeyler duyup yatırımlar yapmaya, işte e, batmaya yönelik halka arz edilmiş şirketlere balıklamaya at, balıklama atlamaya müsait arkadaşlar. Şirketin, örnek veriyorum, halka arz, halka arz edilmiş e, sermayesinin bin katı borcu var. Böyle şirketlere yatırım yapıyorlar. E, daha sonradan da hayal kırıklığı, hüsran. Neyse dostlar, Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bugünkü hissemiz bu. Piyasa değeri, defter değeri oranı sıfır elli üç, F K'sı bir sıfır dört. Dediğim gibi gayrimenkul yatırım ortaklığı hisselerinin çoğunun piyasa değeri, defter değeri, F K oranları oldukça düşüktür dostlar. E, çoğu çok uygun seviyelerde ama bu da bedavanın bedavası seviyelerde. Şu andaki hisse fiyatı dokuz on dokuzdu biz videoyu hazırlarken.
Sermayesi bir milyar dört yüz elli altı milyon, en son dönem net karı beş milyar beş yüz milyonmuş dostlar. Defter değeri, yani bu şirketin e, muhasebe kayıtlarına göre gerçek olması gereken defter değeri, çeşitli hesaplamalarla ulaşılan değeri on yedi yirmi bir. Yani bu hisse senedi aslında gerçek e, muhasebe kayıtlarındaki değere bile gelse yüzde yüz potansiyel taşımaktadır. Muhtemelen bölündüğü seviyeler yirmi küsürlerde, oralara tekrar gelecektir. Geçme ihtimali de vardır. Çünkü şirket oldukça e, güzel e, projeleri olan, devam eden, teslim ettiği projeleri olan ve gelecekte olan projelerini faaliyet raporlarında anlatmış. İstanbul ağırlıklı, e, yine Bodrum, Antalya, Aydın gibi bölgelerde birçok projeleri olan bir şirket. Bunun yanı sıra da e, yine bir dört beş tane otele, tesise de e, ortaklığı var dostlar. Oradan da nakit akışları var. Ben e, deprem felaketinden sonra bu yapılaşmanın, özellikle Cumhurbaşkanı'nın yine orta vadeli programı açıklarken inşaatla ilgili konuştuklarından sebep ve deprem bölgesiyle alakalı çimento şirketlerinin ve gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketlerinin de bu döngüde hani onlara sıra gelmedi, primlenmediler ya, mutlaka zamanlarının önümüzdeki günlerde geleceğini ve iyi potansiyeller taşıdıklarını düşünüyorum dostlar. Çoğu da uygun hisseler ama ben Özak Gayrimenkul'ü oldukça beğeniyorum. Geçtiğimiz yılda anlatmıştık yine. yüzde yüz de bedelsiz sermaye artırımına gitti. Yani bölündü. Aslında hisse yirmi iki lira seviyelerini gördü sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yine şöyle söyleyelim. Geçen yıl altı aylık verilerine baktığımızda konsolide altı aylık dönem karı, net karı, aslında dönem karı dokuz yüz yirmi sekiz milyonmuş. Bu yılki altı aylık verilere baktığımızda beş milyar beş yüz otuz milyonmuş. Yani geçtiğimiz yıla göre oldukça yüzde beş yüzden fazla e, konsolide dönem karını arttırdığını görüyoruz şirketin. yüzde yirmi beş halka açıklık oranı varmış. Yine şirketimizde dediğim gibi çok güzel projeler var. Deprem e, felaketinden sonra inşaat sektörüyle alakalı yaşanan sıkıntıların olduğundan bahsetmişler. Ama yine de biten projeleri e, yüzde seksen, yüzde doksan e, oranlarında teslim etmişler. E, işlerinin iyi gittiğinden bahsetmişler. Dediğim gibi geçtiğimiz yılki altı aylık verilere göre konsolide dönem karına baktığımızda yüzde beş yüzden fazla E, karını, dönem karını arttırdığını görüyoruz şirketin. Oldukça dediğim gibi güzel bir şirket. E, yükseldikçe bedelsiz potansiyeli de olan bir şirket. E, birçok gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketi var. Ben bu arada em-, emlak konutu da beğeniyorum. Özak da yine beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Burada sizlere anlatmak istedim. Uçmuş gitmiş, çok fazla F K'lara ulaşmış, işte ciddi primlenmiş şirketler güzel olsa bile her şeyin bir ederi var. Bu tarz şirketlerin koş-, peşinde koşmaktansa uygun kalmış hisselerden bir miktar çok fazla riske girmeden portföyüme atmayı tercih ediyorum dostlar. Ee, Özak'ı, Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı incelemenizi tavsiye ediyorum. Yani bu hisse senedini sizlere tavsiye etmiyorum ama incelemenizi tavsiye ediyorum. Ee, ben bu hisseyi geçtiğimiz yıl almıştım. Yine yüzde yüze ulaştıktan sonra karım satıp başka hisseler almıştım. Şu an elimde mevcut değil ama almayı da planlıyorum dostlar. Allah izin verirse yarın olur, öbür gün olur. İnşallah bu hisseyi almak gibi bir niyete sahibim. Bugün bunları anlatmak istedim. Borsa ile ilgili bu geri çekilmeler, özellikle bugün yüzde ikinin üzerinde değer kaybı oldu endekste. Bunlar çok normal. Özellikle dev şirketlerden bahsediyorum. BIST otuz şirketleri, mesela Türk Hava Yolları'nın bugün iki yüz otuz üç liralara kadar düşmesi benim nazarımda, benim görüş açıma göre fırsattır dostlar. O yüzden elimde zaten Türk Hava Yolları hisselerim vardı. Eklemeler yaptım. Ee, yine daha fazla aşağılara düşerse de biliyorsunuz kademeli bütün paramla blok bir şekilde alımlar yapmıyorum hiçbir hisse senedinden. E, blok bir şekilde almıyorum ama düşerse, daha aşağılara da gelirse, atıyorum iki yüz liralara, iki yüz on liralara, e, iki yüz on beş liralara gelirse yine bu hisse senedinden ekleme yaparım. Bunun gibi yine Tüpraş, örnek veriyorum, yüz onlara gelirse alırım dostlar. Yani elimden geldiğince, imkanım olduğunca alırım. Yine de toplam bütün paramla girmem. Daha aşağıda düşme ihtimalleri her zaman borsada vardır. Döngüler her zaman vardır. Borsada bir yılın aşağı, aşağısında bence yatırım yapılmamalıdır. Bir yıl şartı da şuradan kaynaklanıyor. Bir hisse senedi ya da bir şirket bir yıl boyunca düşmez ya da bir yıl boyunca e, yükselmez dostlar. İlla ki yıl içerisinde döngüler oluyor. Ha, daha uzun süre düştüğü olmamış mıdır ya da düşüp belli bir seviyede bazı hisse senetlerinin süründürdüğü olmamış mıdır? Olmuştur geçmişte, oluyordu da zaten. Ama şunu da söyleyeyim, bir hisse senedi geriye çekilmiş ve sağlam bir hisse senedi geriye çekilmişse uzun bir sürede o çekildiği seviyelerde oyalanıp beklemişse birkaç ay, üç beş ay, altı ay, yedi ay. Ben şimdi mesela dışarıdaki şirketimden kazandığım kazançlardan tasarruf edip borsada e, hisse senedi hesabıma aktarıyorum.
E, elimden geldiğince birikimlerimi bu tarafa aktarıp yatırımlar yapıyorum. altı ay bir hisse senedi, çok inandığım bir hisse senedi düşmüşse benim için e, yani balın üzerine kaymak sürülmüş gibi olur. Ben altı ay boyunca dışarıdan eklediğim paralarımla o hisseden daha uzun süre alım yapma imkanım olur. E, zaten incelemeden, inanmadan hisse senedi almıyorum dostlar. Dün e, dün bir önceki gün anlattığımız hisselerde doğal olarak bugün endeks düştüğü için geriye çekildiler. Hani bu e, geriye çekilmeler çok normaldir. Her zaman kademeli almak gerektiğini burada ifade ediyorum. Eğer içinizde alanlar varsa hani bu da işte iki lira düştü, bir buçuk lira düştü, artık bu hisse düşer zarara girerim gibi düşünmek yerine hani umarım ki e, inanıp almışsanız blok şekilde değil de kademeli almışsınızdır. Geriye çekilmelerde ortalamaları düşürmek de bir stratejidir. Borsa dediğim gibi çok hızlı bir şekilde bu seviyelere geldi. E, buralardan hani bir miktar düzeltme de normaldir. Yarın açıldığında yine tepki alımlarıyla biliyorsunuz bugüne kadar böyle geldik. sekiz bin beş yüzlere de gelir, dokuz binlere de gider, belki daha yukarılara da gider. Çünkü ciddi enflasyon var ülkemizde ve artması öngörülüyor. E, artmaya da devam ediyor açıkçası. Enflasyon da borsayı bes- besliyor. Olası bir sonraki faiz artışında ciddi bir faiz artışı yapılırsa faiz aslında borsanın en büyük düşmanlarından bir tanesi. O zaman bazı, bazı verilerde bozulmalar olabilir. Borsa için bazı şeyler olumsuz olabilir ama faizler de negatif faiz sonuçta. Yani reel bir kazanç sunmadığı için e, şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Olduğu zaman da yine konuşuruz dostlar. Sizleri seviyorum. Eğer kanalımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz, dostlarımız varsa e, bizleri beğeniyorsanız eğer e, destek olmak adına abone olup bildirimleri açarsanız mutlu olurum. Yine videoların altına yaptığınız yorumlar ve beğeniler oldukça önemli. Kanalımızı YouTube algoritma daha fazla kişiye önerebilir. Sayenizde çok daha fazla insana ulaşabiliriz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum dostlar.